Sevgili izleyenler, Futbol Kingdom'dan herkese merhaba. Tardini Pub'ın bir yeni bölümü için Dünya Kupası şöleninde Emre Özcan'la yeniden birlikteyiz. Kalamış Atatürk Parkı'ndayız. King'in ev sahipliğinde yeni bölümümüzü çekeceğiz. Burada çok sevgili konuklarımız var. Dünya Kupası'na heyecanlı bizimle yaşamaya gelmiş birçok kişi var. Ve aynı zamanda da ekran başındaki izleyicilerimiz. Emre, bir süredir Tardini Pub yapmıyorduk.
Evet, uzun bir ara girdi çünkü aslında ya pandemi bizim biraz işlerimizi bozdu gibi Çağıl. Çünkü pandemi olmasa muhtemelen bu Tardini Pub çok daha düzenli yaptığımız, çok daha farklı bir program olacaktı. Ama araya girmesine rağmen bir şekilde yine su yolunu buldu ve bu Dünya Kupası da bizim için bir fırsat oldu. King'in varlığıyla birlikte, King'in desteğiyle birlikte burada kurulan alanda çok güzel bir bölüm çekme şansını elde ettik Dünya Kupası'yla.
Tardini Pub artık bir klasik haline geldi. Yine bugünkü buradaki organizasyonumuzun dışında da sorular topladık. Sana çok güzel sorular geldi.
Hı hı.
Çoğunluğu da Dünya Kupası ile ilgili. Kopya çekme lütfen.
Tamam.
Yavaş yavaş başlayalım istersen.
Hemen başlayalım.
Olabildiğince çok soru yöneltmek istiyorum sana. Şimdi ilk soru. Emre Özcan'ın en sevdiği Dünya Kupası şarkısı hangisidir?
O ismini
Söyleyenlerden yola çıkalım. İsimleri ezberleyelim.
Livin La Vida Loca hangi Ricky Martin hangisiydi?
Ricky Martin olan.
Dünya Kupası şarkısı değil miydi?
Dünya Kupası o, doğru.
Kaçıncı ama hangi Dünya Kupası? 2002 mi?
Kaçıncı?
98 mi?
98.
Tamam. Livin La Vida Loca diyeceğim.
Güzel. Vaka Vaka girmez mi? Hafızalamak açısından şarkıyı.
Vaka Vaka biraz kötü bir şarkıydı bence ya. Yani çok hafızalarda kaldı belki ama Ricky Martin'i tercih ederim.
Vaka Vaka parantez içinde cover tweetini gördün mü Twitter'da bu ara çok paylaşıldı.
Hayır. Öyle mi?
Tamam, güzel. Ama en ikonik olanı seçtim bence de. Ben de oyumu ondan yana kullanırdım.
Ya bu arada çok samimi bir şekilde söyleyeyim, hatırlayabildiğim başka bir şarkı da yani var ama isimleri çok fazla aklıma gelmiyor ama gerçekten Livin La Vida Loca iyi bir şarkıydı bence.
Bence de öyle. Ya böyle biraz ekstrem şeylere gidecek olursak İlhan Özgen'le biz sohbetlemiştik üzerine retro programımızda Dünya Kupası öncesinde. Şili'nin böyle biraz rock bir Beatles esintisi olan bir şarkısı varmış. Tavsiye edebilirim. Tabii ki şu an adını ben de asla hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyorum ben de.
Sıradaki soruya geçiyorum hemen.
Senin var mı peki başka?
Ya ben de onu söylerim. Ben Vaka Vaka'yı da söylerim. İki şarkı da asla tarzım değil. Mehmet El Sahlavi'nin sorusuydu bu. Kadir'le devam edeceğiz. O da demiş ki abi şu an milli takımlarda çalışan en iyi 5 teknik direktör söyleyebilir misin?
Yani çok kolay bir soru değil. Yani muhtemelen söylerim, evet. Düşüneyim hızlı hızlı. Luis Enrique'yi direkt bir numaraya yazarım. Performans olarak değil, ben profil olarak bakıyorum. Hans Flick tabii ki öyle. Louis van Gaal'i ne olursa olsun yani artık yaşını almış ve bazı fikirleri belki demode olmuş bir teknik adam ama Louis van Gaal'i oraya yazmam gerekir. Çünkü zaten Dünya Kupalarında ve Avrupa Şampiyonalarında artık yani milli takımlar seviyesinde hoca kalitesi biraz düştü Çağıl. 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda çok daha iyi teknik direktörler Dünya Kupalarında görev alırken artık bu hocalar paranın, ekonominin getirdiği bir sonuç olarak biraz daha kulüplere kaymış durumda. Bu üç hocaya kimi ekleyebilirim? Ya Kasper Hjulmand'ı çok beğeniyorum. Hjulmand bence mutlaka bir şekilde çok üst seviye olmasa da orta üst seviye bir Avrupa takımı yönetecek önümüzdeki dönemde.
Avrupa Şampiyonası'na da seninle çok kendisi üzerine konuşmuştuk zaten. Kariyeri, yaptıkları, yapacakları.
Evet. Kesin öyle. Onun dışında da yani iyi hocalar var. Çok fazla insan katılmayacaktır ama ben Gareth Southgate'i de ne olursa olsun biraz yukarı koyuyorum. Amerika Birleşik Devletleri maçı biliyorum çok insanı tatmin etmedi ama öyle.
Bir homurdanma geldi gibi buradan ama.
Ama Gareth Southgate de bence iyi bir Premier Lig takımı yapacak. Ama orada nasıl performans gösterir? Çünkü farklı bir olay. Yani kulüp takımı yönetmek, özellikle bir Premier Lig takımı yönetmek, şu anda bir milli takımı yönetmekle çok daha farklı talepleri olan bir görev aslında. O şansı bulacağını düşünüyorum ama o şansı nasıl değerlendirir konusunda bir fikrim yok. Fakat ben genel olarak Gareth Southgate'in İngiltere milli takım hocalığından memnunum diyebilirim. Memnuniyetsizim diyemem daha doğrusu.
Çok kısa fikrini merak ediyorum. Bu şahsi sorum olsun. Teknik taktik bir tarafa, Luis Enrique'nin şu anki profilini, yani giderek sivrileşen medyadan uzak, kendi medyasını oluşturdu, kendi platformunu oluşturdu. O stilini nasıl buluyorsun? Bir de Hervé Renard sormak istiyorum. Onun tarzını nasıl buluyorsun?
Ben Hervé Renard'ı yani Eurosport zamanlarından beri çok beğeniyorum zaten. Çünkü bizim Eurosport'ta Afrika Kupası'nı anlattığımız dönemde hoca Zambiya ile Afrika Kupası şampiyonluğunu elde etmiş. Yani ben orada o turnuvada görev yaptım ve Zambiya'nın birçok maçını anlattım. Final maçı da Erman'daydı diye hatırlıyorum. Finali kimle oynamışlardı hatırlamıyorum ama Mısır mıydı? Var mı? Hatırlayan var mı aranızda Zambiya'nın finalde kimi yendiği? Fil Sahili. Öyle miydi? Olabilir. O final maçını Erman anlatmıştı ama o turnuvada görev yapmıştım ve çok etkilemişti hoca bizi zaten. Sonrasında Fildişi Sahili ile Afrika Kupası'nı kazandığı turnuvada da yine görevliydik biz Eurosport'ta. O yüzden çok daha eskiden bildiğim hocalardan ve beğendiğim hocalardan biridir Hervé Renard. Ama onda da biraz şey durumu var bence. Çünkü birkaç tane Lille denedi. Bir de Sochaux ya da Auxerre'de çalıştı. Fransa Ligi'nde. İkisinde de başarılı olamadı. Hatta çok kısa sürdü görev dönemi. Yani kulüp takımlarında görev yapmak biraz daha zor olduğu için sanki hocaya göre değil çok fazla kulüp takımları. Çünkü artık 55-56 yaşına gelmiş, 60 yaşına yakınlaşmış bir teknik adam ve göstermediği gibi kulüp takımı performansı da yok.
Hiç göstermiyor.
Ve orada bir başarısı da yok çok fazla. Hep milli takımlarla başarı. İşte önce Zambiya, sonrasında Fil Dişi Sahili, şimdi Suudi Arabistan'la Arjantin'i yenmesi bence onlara yakın bir başarı ne olursa olsun. Çok beğenirim Renard'ı ama dediğim gibi yani Suudi Arabistan'dan sonra iyi bir takıma gitsin, orada başarılı olur diyemiyorum. Biraz milli takım hocalığı artık onun üzerine yapıştı gibi. Yani o daha rahat çalışabildiği bir ortam gibi. Luis Enrique'nin medyaya karşı gösterdiği tavır biraz içinde kibir olan bir tavır bence. Bunu eleştirmek için söylemiyorum ama Luis Enrique gerçekten futbol yaklaşımı, futbolu bilme tarafında Pep Guardiola'dan çok farklı bir hoca değil bence. Yani teknik adam standartlarının bile çok üzerinde bir bilgi birikimleri var. Oyunu anlayışları çok daha farklı ve çok daha güzel görüyorlar. Öyle teknik adamlar biraz yalnızlaşabiliyor. Medyadan biraz uzaklaşabiliyor. Mesela Pep Guardiola da çok uzun zamandır büyük kulüplerde çalıştığı için medya ile iletişimini biraz iyi yapmaya çalışan bir teknik adam ama arada onun da böyle garip, çok beklenmedik tavırlarını görebiliyorsunuz. Biraz çok bilmişlik taslayabiliyorlar medyaya karşı ya da muhabirlere karşı, soru soran kişilere karşı. Luis Enrique'de bu biraz daha sert, biraz daha köşeli çünkü o henüz Barcelona gibi çok uzun süreli. Barcelona'da çalıştı ama çok uzun değildi kariyeri. Ya da City gibi, Premier Lig gibi zirve takımlarda uzun süreli teknik adamlık yapmadı. Oralarda çalıştıkça bu yönünüzü ister istemez Guardiola gibi biraz törpülemek durumunda kalıyorsunuz. Henüz törpülemedi bence Luis Enrique. O yüzden de çok daha rahat bir şekilde ters çıkabiliyor, gider yapabiliyor tabiri caizse, amiyane tabirle konuşuyorum. Ya da böyle Twitch yayını yapıp daha farklı bir kesime hitap etme çabası içine girebiliyor. Kariyeri daha evrildikçe ve büyük takımlarda çalışmaya başladıkça bence bu yönünü biraz daha farklılaştırmaya çalışacaktır.
Yani sistem biraz böyle oturmuş durumda. Ona karşı durmaya çalışması açıkçası benim hoşuma gidiyor. O kibirle de beraber ama oyunu kuralına göre de oynayamamış oluyorsunuz bir yerde.
Twitch yayınlarıyla alakalı merak ettim hocanın ne söylediğine dair. Biraz araştırma yaptım internet üzerinde ve şimdi İspanyolca konuşuyor tabii ki Twitch yayınlarında. Anlamamız mümkün değil. İnternette birinin İngilizce altyazı hazırladığını gördüm. Baktım paralı bir şekilde satıyor.
Dedim alayım. Hatta yani Hint hazırlayan kişi altyazıyı Hint rupisiyle satıyordu. Baktım 150 Hint rupisi. 30, 36 liraya falan denk geliyor. 36 liraya ilk bölümü aldım bir saat ve izledim.
Kendi içinde bir medya platformu yaratılmış işte bak.
Aynen öyle. Yani muhtemelen onun sattığı çok fazla insan vardır. Ben alakasız bir şekilde bir Türk olarak Hint birinin hazırladığı altyazılı videoyu indirme şansını elde ettim. İkinci bölümü de hazırlamış bu arada. Daha indiremedim onu. Daha alamadım daha doğrusu. Ama ilk bölümü izledim. Enteresan şeyler söylüyor mudur diye bir düşüncem vardı. Çok fazla böyle insight, taktik ayrıntıya girmemiş ama çok esprili, çok komik. İnsanların sorusuna çok farklı şekilde yaklaştığı bazı sorular var. O yüzden yani bir yemek parası bile değil artık. Merak edenlere varsa internette çok kısa bir aramayla Luis Enrique'nin Twitch yayınlarına altyazılı bir şekilde ulaşabilirler.
Yaklaşık 36 TL'ye bu hizmet ayağınıza geliyor.
Şanslıydım biraz.
Messi tarihin en iyi şutörü müdür?
Hayır, değildir. Yani bence Messi şutör bir oyuncu değil. Messi mükemmel bir bitirici. Yani karşı karşıya kaldığı zaman bitirici plaseleri, yumuşak bitirişleri mükemmel yapan bir oyuncu. Ateş gücü de fena değildir Messi'nin yani. Topa içeri çekip çok sert vurabilir ama ondan çok daha iyi vuran sayısız oyuncu sayabilirim. O yüzden Messi için çok şeyi zirve olarak söyleyebilirim ama bence ateş gücü ve neydi şut?
Şutör, tarihin en iyi şutörü mü?
Şutörlüğü bunlardan biri kesinlikle değil bence. En iyi olmadığı az sayıdaki şeylerden biri bence şutörlüğü.
Ben evet katılıyorum. Kimdir peki? Tarihin en iyi şutörü sence kimdir?
Roberto Carlos oraya girer. Bence Cristiano Ronaldo çok daha iyi bir şutör bence Messi'den. Bakın bitirici, yani karşı karşıya pozisyonlarda Ronaldo da mükemmel bir bitiricidir. Ama Messi'nin plaseleri, o yumuşak plaseleri, yumuşak bitirişleri belki Ronaldo'dan bir tık daha yukarıda olabilir. Ama şutörlük, ateş gücü, şut gücü eğer işin içine girecekse Ronaldo Messi'nin önünde.
Önüne geçer. Peki, şimdi buradaki konuklarımıza dönelim. Var mı sorusu olan? Hemen mikrofon ulaştıralım. Geliyor.
Hoş geldiniz öncelikle. Abi ben Hervé Renard'ı soracaktım ama onun hakkında her şeyi söyledin. Fransa'da Benzema'nın yokluğunda gözler Mbappe'nin üzerinde. Onun rolü Fransa'nın şampiyonluk adayı konusunda ne düşünüyorsun? Yorumunu merak ediyorum.
Çağıl, Mbappe'yi seviyor musun? Çok sevmediğini düşünüyorum ben.
Yani bu ego ile ilgili açıklamaları olmuştu ya Avrupa Şampiyonası öncesinde. Luka'da paylaşmıştık sevgili <laughs> Nazlı ile beraber. Ya o tür karakterleri çok açıkçası sevemiyorum ama Mbappe'yi sevmiyorum da diyemem, etkileniyorum ya.
Ben de biraz böyle alerji oluşturdu bende de. Özellikle son bir yılda ortaya koydukları. Fakat bu sezon içerisinde iki kez takımdan ayrılmak istediğine dair, mutsuz olduğuna dair, Paris Saint-Germain yönetiminin işte sözleşmeyi uzatırken verdiği sözleri tutmadığına dair bir çıkışları oldu. Son çıkışından sonra çok büyük tepki çekti Mbappe. Ondan sonra ben biraz böyle davranış değiştirdiğini düşünüyorum biraz. Çünkü bence baktı. Çünkü artık bu oyuncular çok büyük ekiplerle çalışıyorlar. Etrafında büyük bir takım var ve insanlar tarafından artık çok fazla sevilmediğini bence gördüler. Ve ondan sonra Mbappe'nin biraz daha kucaklayıcı, biraz daha böyle yumuşak başlı bir tavır içerisinde olduğunu gördüm. Dünya Kupası'ndan önce de Paris Saint-Germain'deki son 1-1,5 ayı bence böyle geçti. Atılan gollerdeki reaksiyonları, paylaşımcılığı, sürekli Messi'yi, Mbappe'yi, Neymar'ı öne çıkaran bazı hareketler yapması.
Bu Neymar olayından sonra sanki biraz keskin bir şekilde diğer yana döndü gibi görünüyor.
Aynen öyle. Hem o Neymar'la yaşadığı şey, hem o Messi'ye attığı omuzun sosyal medyada çok konuşulması, hem de son yaptığı çıkış bir anda bir nefret objesi haline getirdi bence Mbappe'yi. Bunu gördüler. Bilinçli bir şekilde tavır değiştirmiş olabilir, rol yapıyor olabilir bakın. Ama benim ondan sonra gördüğüm Mbappe biraz daha paylaşımcı, biraz daha yumuşak başlı bir Mbappe. Bunu milli takıma da taşıdığını düşünüyorum ben. O yüzden başlangıcı gayet iyi. Zaten milli takımdaki rolü çok daha farklı. Aslında milli takımda tam istediği ortam var. Çünkü orada Messi de yok, Neymar da yok. Orada net bir şekilde Benzema'nın da sakat olduğu bir ortamda bütün spot ışıkları Mbappe'nin üzerinde ve bu bir şekilde rahatlatıyor oyuncuyu.
Son Avrupa şampiyonu İtalya bu turnuvada yer alabilseydi nasıl bir performans gösterirdi? Yani çok havada. Olsun isterdin ama İtalya değil mi burada?
Olsun isterdim. Spinazzola'nın olduğu denklemde bence şansı olurdu İtalya'nın da. Kuvvetli bir İtalya, birbirini tanıyan, Roberto Mancini ile uzun süredir çalışan bir İtalya'nın ciddi şansı olurdu burada.
İş yapabilirdi.
Çok büyük şanssızlık onlar için. Biraz kendi hataları, biraz Spinazzola'nın yokluğu, biraz Jorginho'nun kaçırdığı penaltılar. İsviçre maçında başta olmak üzere iki tane İsviçre maçında çok kritik penaltılar kaçırdı. İkisinden birini atsa belki de İtalya buradaydı, Dünya Kupası'ndaydı. İtalya'yı buranın dışına bıraktı. Olsalardı ben mutlaka favoriler içerisinde yer alacaklarını düşünüyordum.
Şimdi yani artık baştan anlatmayacağız. Herkesin konuştuğu şey takvim çok garip Dünya Kupası'ndan dolayı. Alışmadığımız bir sürecin içindeyiz. Şöyle bir soru var. Doktor Renault'dan gelmiş. Dünya Kupası sonrası takımların form değişiklikleri olur mu? En çok etkilenecek Premier Lig takımı sence hangisi olur? Demiş.
Ya bir Premier Lig takımı diğerlerinden daha fazla etkilenir demek çok mümkün değil. Ben çok ciddi bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Ama şu bir gerçek. Yani şimdi sezonun ilk yarısı Dünya Kupası'na kadar oynandı bir şekilde. Takımlar bundan ne kadar etkilendi bilmiyoruz. Çünkü birçok oyuncunun kafasında aman sakatlanmayayım düşüncesi ortaya çıkmış olabilir. Ve bunların kulüp performanslarını etkilemiş olma ihtimali elbette var. Buna dair bir fikrim yok benim ama bunun olma ihtimali yüksek. Dünya Kupası'ndan sonra bu oyuncuların kafası rahatlamış bir şekilde ligin ikinci yarısını ya da hatta son 20 haftasını çok daha yüksek tempoda oynayabileceklerini tabii ki düşünüyoruz. Ama burada da hangi takıma bu avantaj getirir? Yani bunu şu anda bilmek mümkün değil. O yüzden biraz yaşayarak göreceğiz bence. Ben herhangi bir Premier Lig takımının en fazla zararı ya da en fazla faydayı göreceğini söylemenin şu anda mümkün olmadığını düşünüyorum o yüzden.
Ve öncelikle merhaba. Benim sorum şey, Dünya Kupası'ndan sonra transfer yapmasını beklediğim bir oyuncu var mı? Şu ana kadar gördüklerinden.
Ronaldo.
Doğru. Yani muhtemelen ilk transfer yapacak oyuncu Ronaldo olur. Özel durumu nedeniyle. Ben Suudi Arabistan'dan birkaç oyuncunun transfer yapabileceğini düşünüyorum. El Dawsari'yi ve Kando'yu çok beğendim. Merkez orta saha ve sol kenar 10 numara. Penaltı kaçırmasına rağmen ki bir şanssızlık onun için iyi oynadığı bir maçta penaltıyı kaçırdı ve sonra penaltıyı kaçırdıktan sonra biraz etkilendi oyunu. Japonya'dan transfer yapan oyuncular çıkabilir ama Japonya'daki oyuncuların birçoğu, çok büyük bölümü, özellikle ilk 11'de oynayan oyuncuların birçoğu zaten Avrupa kulüplerinde oynuyor. O yüzden oradan ciddi bir değişim ortaya çıkar mı emin değilim. Ama düşük profilli takımların kendisini gösterdiğini, mesela bugünkü Fas takımından birkaç transfer ortaya çıkabilir. Başka <coughs> standardın üzerine çıkan düşük profilli takımlardan aklıma gelen mesela Senegal'den savunmada çocuğun adını unuttum. Bir stoperi çok beğendim. Şeyi çok beğendim. Zaten bunu geçen programda söylemiştim. Hincapié. Direkt bir şekilde şu anda Chelsea'nin, Arsenal'in ilgisi olduğu söyleniyor. Zaten o da Avrupa'da oynuyor. Bundesliga'da Frankfurt'ta oynuyor diye biliyorum. O nedenle kolay değil. Yani bilinmeyen öyle 2-3 milyon euroya verip 5 milyon euroya verip alabileceğim bir oyuncu değil. Ama ciddi bir performans gösterdiği ki maçta Hincapie'nin de en azından bir üst seviyeye çıkma ihtimali bence yüksek.
Bir soru daha alabiliriz.
Teşekkür ederim öncelikle. Hoş geldiniz ikiniz de. Abi ben şeyi merak ediyorum. Turnuvadan önce birisi sormuş olsa İspanya'nın stoperlerinde kim beklersin diye. Ben kafamda düşünsem Pau Torres'le Rodri derdim aslında. Çünkü Rodri biraz daha ayağı sağlam diğerlerine nazaran ki zaten orta saha oyuncusu. Çünkü Busquets'i de kesebileceğini çok tahmin etmiyordum Enrique'nin.
Ama ilerleyen turlarda veya bugün Almanya gibi yüksek profilli bir takıma karşı oynadığında Rodri biraz yerden yukarıda bir oyuncu. Ne bileyim, hızlı bir oyuncunun olduğu bir takımda veya hücum olarak daha etkili bir takımın olduğu bir maçta sıkıntı yaşayabilecek bir ikili olduğunu düşünüyorum. Özellikle ilk maçta Laporte'la Rodri oynamıştı sanıyorum. Bilmiyorum, az önce de bahsettiğin gibi Enrique ile Guardiola bu bilmişliğinden falan söz ettin. Guardiola çok fazla sıkıntı yaşadı bundan dolayı bence. Çok büyük cezalar ödedi takımıyla, Manchester City ile. Enrique tercihini değiştirmezse orada sence problem yaşama ihtimalleri var mı veya yüksek mi? Teşekkür ederim.
Tabii ki var. Ben mesela Rodri'yi beklemiyordum stoper olarak. Ama şöyle bakmak lazım. Yani Rodri evet yerden yüksek, biraz ağır, çabuklu olmayan bir oyuncu. Çok çevik değil. Beli belki daha iyi dönen stoperlere göre o kadar iyi dönmüyor. Ama onun olmadığı denklemde kim oynayabilir? Mesela Laporte'la Pau Torres oynayabilir değil mi? Nasıl ikili? Hızlı mı, çabuklar mı? O kadar değiller. Hadi diyelim Laporte, Pau Torres'ten bir oynasın, diğeri de Eric Garcia olsun. Eric Garcia nasıl bir oyuncu? Ağır, çabuk değil. Hatta bence kötü savunmacı. Yani Rodri'den çok daha kötü savunmacı. Zaten elindeki opsiyonlara bakınca aslında orada kullanabileceği çok çabuk, hızlı, öyle beli çok çabuk dönen bir oyuncu da çok fazla yok. O nedenle alabileceği en iyi performansı, ayak performansını, ayak kalitesini alabileceği ikilileri düşünüyor gibi Luis Enrique.
Emre, teşekkür ediyoruz ve bizlere sorularınızı ilettiğiniz için özellikle Socrates takipçilerine de çok teşekkür ediyoruz ve bir Tardini Pub'ın daha Football Kingdom'da sonuna geliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka Tardini Pub'da yeniden buluşacağız. Hoşçakalın.